Merhaba arkadaşlar, bugün çarpanlara ayırmayı inceleyeceğiz. Burada çıkmış soruları incelemeye çalışacağız. Evet, başlayalım. A kare yerine A'yı tabi karşı tarafa atarsak A kare yerine bir eksi A yazabiliriz. Yine aynı şekilde burada A dört ifadesini A kare çarpı A kare şeklinde yazarsak tabi burada yanında eksi iki var. Şimdi o kare, A kareler yerine bir eksi A'ları yazacağız. Yazalım. bir eksi A çarpı bir eksi A oldu. Bu da bir tam kare ifade demek. Yani bir eksi A'nın tam karesi. Bunu şöyle yazabiliriz. Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eksi iki şeklinde. Yine buradaki A kare yerine A kare yerine bir eksi A yazılabilir. bir eksi A yazarsak A kare yerine o zaman ne olur? bir burada, bir de burada. Toplamda iki. Eksi iki A eksi A eksi üç A oldu. Bir de buradan gelen eksi iki ile birlikte ikiler birbirini götürür ve eksi üç A buluruz. Eksi üç A doğru cevap olur. Bu şekilde. Devam edelim. Diğer soruya bir bakalım. Burada payda eşitlemesi yaparsak bunu x ile bunu y ile payda eşitliyorum. Yani x kare eksi y kare bölü xy çarpı xy bölü dört ne eşit oldu? X eksi y'nin karesini. Parantez karesi. Buradan x y'ler birbirini götürür. Ama x kare eksi y kare bunu götürmez. Çünkü burada iki kare farkı var. Burası tam kare. Yani bunu şöyle yazabiliriz tabii. X eksi y çarpı x artı y. İki kare farkını, yani buradaki ifadeyi açtım şimdi. Ee, bunun altında bir dört vardı. Bu dördü buraya gönderebiliriz. Yani dört parantezinde x eksi y oldu. X eksi y'nin karesi tabii. Bunu da şöyle yazarsak daha net görülür. Kare ifadeyi iki kez çarparak yazıyorum. Yani x eksi y, x eksi y şeklinde yazabilirsiniz. Aynı şey gibi oldu. Mesela a kare ifadesini a çarpı a şeklinde yazabildiğimiz gibi bunu da x eksi y, x eksi y şeklinde aç açabiliyoruz. Böylece x eksi y'ler birbirini götürmüş oldu. X artı y ne eşit oldu? Bunu dağıtırsak dört x eksi dört y'ye. dört x eksi dört y'ye eşit oldu. dört y'yi sol tarafa alırsak dört y'yi sol tarafa alırsak şöyle olur. X'i de bu tarafa alırsak beş y eşittir üç x olur. Biz neyi arıyoruz? X bölü y oranını. O zaman ne yapacağız? Her tarafı y'ye böleceğiz. Böylece ne olacak? X bölü y bulmuş olacak. Bu şekilde. Tabii bu oranı bulabilmek için üçü de karşı tarafa göndereceğim. Yani şöyle olacak. beş bölü üç olacak, değil mi? beş bölü üç x bölü y'ye eşit. Evet. O yüzden cevabımız E seçeneği olacak. Diğer soruya bir bakalım. Yine burada ortak parantez almamız gerekecek. Ortak parantez alabilmek için şöyle yapalım. Burada mesela x kare ortak parantezini alırsak x kare ortak parantezinde x eksi y. Yine burada y kare ortak parantezini alırsak artı y kare ortak parantezini alırsak. Ama bu sefer şöyle bir problem var. Burada bir eksi x artı y durumu var. Yani aslında bunu artı y kare değil de eksi y kare olarak alsaydık daha güzel olurdu. Neyse, sorun değil. Zaten burada x eksi y'ler var. Onları şöyle alacağız. Bu x eksi y. Bu ama y eksi x. O yüzden bunu alırken eksi ile birlikte parantez alacağız. Yani x eksi y'lerin ortak parantezinde şöyle yazmalıyız. X kare eksi y kare. Yani bu eksiyi aslında buraya aktarmış gibi olduk. X eksi y ortak parantezini alarak. Bölü diyeceğiz. Alt taraftaki iki x kare eksi dört x artı iki y kareyi açmalıyız. Bunu da üçlü terim olarak açacağız. Yani bunu iki x'e x diye ayırıp bunu da iki y'ye y şeklinde ayıracağız. Şöyle ayırsak daha iyi olur ama. Y'ye iki y şeklinde. Böylece ne olur? dört bir çıkarttık. Hmm, ortayı vermedi. Başka ne yapabiliriz? Şöyle alsak. Böyle daha güzel olur galiba. Evet, iki y'ye y şeklinde alırsak, her ikisini de negatif alırsak böylece ne olur? Çarpımları burayı verir. Çapraz çarpımların toplamları da ortayı verir. Yani bu doğru bir ayrım şekli oldu. O zaman x eksi y'ye iki x eksi iki y diyeceğiz. iki x eksi iki y. Evet, güzel oldu. Bunlar gitti. Geriye ne kaldı?
Ee, burada da aslında x eksi y x artı y var değil mi? Ee, tabii bunun bir bölü iki eşit olduğunu söylemeden geçmemeliyiz. Çünkü burada da bir bölü iki var. Onu da belirtelim. X kare eksi y kare x eksi y x artı y şeklinde ayrılabilir. Aynı zamanda alt tarafta iki çarpı x eksi y var. Ve bu bir bölü iki eşit. Düzenlersek ne olur? X eksi y'ler birbirini götürür. ikiler de birbirini götürür. X artı y bire eşit olur. O yüzden doğru cevap bir seçeneği olur. Devam edelim. X kare artı y kare altı k kareye eşit.